Herkese merhaba. Bugün TOGG T on X aracımızla Ankara'dan Eskişehir'e, sonrasında da Eskişehir'den Antalya'ya gideceğiz. Ve şu anda şarjımız yüzde yetmiş sekiz. Hemen bir kısa aracı almak için iki kilometre yol gittim. Daha doğrusu iş yerinden geldim. O yüzden kısa bir sürüşüm oldu. Onda da yirmi yedi kilowatt saat tüketimim oldu. Bu şarjımı aslında ben yüzde doksan dokuza kadar fulllemiştim ve şarjdan itibaren şehir içinde Ankara'da işte Ağustos ayında kullandım. yüz on beş kilometre yapmışım bakın, şehir içinde on yedi kilowatt saatlik tüketimimiz olmuş. Güzel bir tüketim aslında. Kilometrede bir nokta yedi lira diye düşünebiliriz yüz on beş kilometrede. Ve yüzde doksan dokuzdan yüzde yetmiş sekize, yani yetmiş dokuz olsaydı yüzde yirmi. yüzde yirmi ile yüz on beş kilometre yapmışız bakın. yüzde bir ile beş kilometreden daha fazla. Hatta yüzde bir ile altı kilometre civarı bir şey. Yani beş yüz elli kilometre altı yüz kilometre arası bir menzil şehir içinde sunuyor bize şu anda Ağustos sıcaklarında. Ağustos sıcakları ne aslında? otuz iki otuz dört derece sıcaklıklar var. Şu anda da mesela saat üç ve otuz iki derece sıcaklık var. Klima da her zaman açık oluyor yirmi iki derecede. Şu anlık bir kademe değil ama genelde iki kademede şöyle açık oluyor. Onu da söylemek mümkün. Yani beş yüz elli altı yüz kilometre şehir içinde alıyorum Ankara'da sürerken Ağustos ayında diye söyleyebiliriz. Şimdi de yüzde yetmiş sekiz ile Eskişehir'e çıkacağız. iki yüz yirmi beş kilometre daha yol yapacağız. Ve iki yüz yirmi beş kilometrede bakalım ne kadar tüketimimiz olacak. Şu güncel sürüşte sıfırlayıp bunu görebiliriz. Şöyle sıfırlayalım. Buradayken tabii bu yüksek bir tüketim olmuş çünkü çok kısa bir sürüş yaptım. O yüzden bunun genel biraz daha uzun sürdüğümde düşüyor on yedi kilowattlara diye söylememiz mümkün. Ee, Eskişehir'e vardığımızda da işte yüzde ellilik bir tüketim yapsa yüzde yirmi ile falan varız diye düşünüyorum. Onu da göreceğiz. Varınca yine bilgilendirme yaparım. Ankara'dan çıktıktan sonra altmış kilometre sonrasında hemen bir mola verdik şimdi. on altı nokta üç kilowatt saat tüketimimiz oldu. yüz on beş kilometre hızlarla gitmeye çalıştım ama Ankara çıkışında çok trafik vardı. Oralarda çok yavaş gittim. O yüzden ortalama hızım biraz yavaş gözüküyor. Ama mümkün olduğunca yol açıldıktan sonra yüz on beşte gitmeye çalıştım. Bayağı güzel bir tüketim oldu. altmış kilometre gittik. yüzde yetmiş yedi idi aslında. yüzde yetmiş sekize başlamıştım ama biraz ev önünde bekleyince klima açık yüzde yetmiş yediye düştü. yüzde yetmiş yediden yüzde altmış altıya, yüzde on birlik bir tüketimde altmış kilometre yaptık. yüzde bir ile beş tüketse elli beş kilometre yapmamız lazım. Onun üzerinde, üzerinde yani beş yüz elli kilometre falan menzile tekabül edecek şekilde bir profil verdi yine bu sürüşümüzde de. W L T P değeri olan, yani fabrika çıkışı verisi olan beş yüz yirmi üçten yukarıda seyrediyoruz şu anda ve hava sıcaklığı da otuz yedi derecelerde, e, sürdüğümüz bu yolda diye söyleyebiliriz. Yani otuz yedi derece sıcaklıkta beş yüz elli kilometre menzil veren bir profilde ilerliyoruz. Tüketimlerimiz bu şekilde diye söyleyebiliriz.
Evet, Sivrihisar'ı geçtikten sonraki melodili yolu da gördünüz. O melodili yoldan sonra da ilerliyoruz şu anda. Ve tüketimimiz on sekiz nokta iki kilowatt saat. yüz altmış kilometre gelmişiz. yüzde kırk dörde düşmüş. yüzde yetmiş yedi ile başlamıştık. otuz üçlük bir tüketim. yüzde bir ile beş kilometre tüketsek yüzde otuz üç ile yüz altmış beş kilometre gitmemiz lazım. Şu anda ise yüz altmış iki kilometre gitmişiz. Yani yaklaşık beş yüz kilometre profille gidiyoruz. Biraz tabii yokuş yukarılar var burada Sivrihisar'a gelirken Polatlı'dan sonra. Onların etkisi olmuş olabilir. Bir de zaten hep yüz on beşte gidiyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Onun da etkisi var burada. Bu şekilde devam ediyoruz. Sivrihisar'da geçtik. Artık bir yetmiş seksen kilometre sonra da Eskişehir'e varmış olacağız. Son tüketimleri de orada göstermiş olurum. Hava sıcaklığı da şu anda otuz beş derece. Evet, tekrar merhaba. Eskişehir'e geldik. Toplamda iki yüz yirmi altı kilometre yaptık bu güncel sürüşte. yüzde yetmiş yedi ile başlamıştık. yetmiş sekizde ama beklerken yetmiş yedi olmuştu. O yüzden yetmiş yedi diye sayıyorum ben. yetmiş yediden yüzde otuz bire düştü. yüzde kırk altılık bir tüketim diye düşünebiliriz. Çok iyi geldik aslında. yüz on beş kilometre hızlarla gelmeye çalıştım hep. Ama Ankara çıkışı ve Eskişehir girişi şu an on sekiz yirmi yedi iş saatine denk geldiği için burada da bayağı yoğundu. O yüzden oralarda yavaşlamak zorunda kaldık bayağı trafikte. Onun dışında hep yüz on beşte gelmeye çalıştım. Şu anda hava sıcaklığı otuz derece ama yollarda otuz beş otuz yediyi bile gördüğümüz oldu. Şurada gösterelim. Şu an otuz derece gelmiş. Gölgede park ettim zaten şimdi. Ve iki yüz yirmi altı kilometreyi dediğim gibi bu yüzde kırk altılık şarjla gelmişiz. Çok güzel bir geliş oldu aslında. yüzde kırk altı ile daha önce geldiğimi hatırlamıyorum. En düşük tüketimim oldu şu anda. Ve klima da yirmi üç buçuk derecede hep açıktı. İki kademe ve araçta iki kişiydik. Arkada valizimiz de var. O şekilde bir sürüşte yüzde kırk altılık şarjla gelmiş olduk. yüzde bir ile beş kilometre yapsa yüzde kırk altı ile iki yüz otuz kilometre yapması lazım. Nispeten öyle gelmişiz. Yani uzun yol profili beş yüz kilometre olacak şekilde bir sürüş yapmışız. Şimdi bunu bir de ben toplam seyahatime şarjdan itibaren bakacağım. Bu şarjdan itibaren yüzde doksan dokuzdan yüzde otuz bire yüzde altmış sekizlik tüketimde geçerli olan üç yüz kırk bir nokta sekiz kilometre yapmış bakın. yüzde altmış sekiz ile. Dolayısıyla bu araba işte yüzde altmış sekiz, yüzde bir ile yine beş yapsa yüzde altmış sekiz ile üç yüz kırk kilometre falan yapması lazım. Tam beş yüz kilometrelik menzili olmuş. Şehir içi bir kısmıydı bunun. yüzde yetmiş yediye kadar olan kısmı. Ondan sonrası şehir dışı, yani Eskişehir Ankara arası düz yolda sürüş. Toplamda beş yüz kilometrelik bir menzil profili bu da vermiş bize diye söylemek mümkün.
Güzel bir tüketim var. Burada on yedi nokta üçmüş şarjdan itibaren. Güncel sürüşümüz de direkt uzun yolda on yedi nokta beşmiş. Yani kilometrede bir nokta yetmiş beş lira gibi hızlı şarjla düşünebilirsiniz. Bu arada W L T P yani fabrika verisi beş yüz yirmi üç kilometre diyor. Biz de ona yakın bir şey sürüyoruz. Klima sürekli açık. Hava sıcaklığı fazla. W L T P standartlarının altında olmamız gayet normal ama çok yakınız. beş yüz kilometre. O da beş yüz yirmi üçtü. Çok yakınız. Ve bir nokta yetmiş beş lira kilometrede tüketimimiz var gibi düşünebilirsiniz hızlı şarjla. Herkese merhaba. Eskişehir'de biraz sürüp iki yüz otuz dört kilometreye geldik. iki yüz yirmi altı ile gelmiştik buraya. İşte bir sekiz kilometre falan sürdük. yüzde otuza düştü şarjımız. Yani yüzde yetmiş yediden yüzde otuza yüzde kırk yedilik bir şarj tüketimi oldu. iki yüz otuz dört kilometrede yine beş yüz kilometre menzil civarı veriyor. Şimdi burada Eskişehir'de, Eskişehir-Ankara yolu üzerinde TOGG'un e, Trugo şarj istasyonu var. TOGG merkezinde şöyle göstereyim, Shell istasyonu yanında hemen. Eskişehir-Ankara yolundan Ankara'ya doğru giderken hemen Shell'in yanında ve şehir hastanesinin yanında şöyle yetkili servisi var TOGG'un. Burada bir şarj aleti var. Şimdi burada biz bunu şarj edeceğiz. Ve yarın da yola çıkacağız Antalya'ya. Yarın sabah. Bu arada lastik basınçlarımın da hava serin olduğu için şu an akşamüstü yirmi beş derece otuz dörde düştüğünü gördüm. Bunları da şişirmeyi planlıyorum. Bir otuz altıya çıkarırım. Önerilen o. Biz dört kişi çıkacağız yola. O yüzden otuz sekiz sıcakta da otuz sekiz olur diye otuz altıya çıkarırım diye düşünüyorum şimdi. Evet, şimdi burada şarj edelim. Onun için arabayı susturalım. Şöyle fren. Arabayı susturduk. Buradan şarj ede tıklayalım. Ve dışarı çıkıp şarjımızı yapalım buradan. Kablomuzu taktık. Uygulamadan da şarjı başlat dedik. Şimdi şarjın başlamasını bekliyoruz. Bakalım başlayacak mı? Şu an sesi duydum ve başladı. Güzel şarjını burada olduğunu gösteriyor. Cihazdan da ses geldi. yüzde otuzda şarja girdik ve direkt bakın şurada yüz altmış ile başladı. Zaten maksimum TOGG yüz altmış alıyor. yüz altmış ile de başladı. Bu demek ki batarya sıcak. Ee, güzel şekilde alıyor şu anda yüz altmış ile. Hızlı şekilde. Şimdi aracın içine girelim bir bakalım. Burada zaten çok yapacak bir şey olmadığı için belki Shell'in dükkanına gidilebilir. Başka da bir şey yok aslında. Yol geçiyor çünkü. Yetkili servisin önünde. O yüzden araçta beklemek daha mantıklı. Dışarıda gürültü de var zaten. O yüzden şöyle aracımıza girelim. yüzde otuz da bakın hemen yüzde otuz iki olmuş bile. Ben içeride oturduğum için de e, aracı aksesuar moduna alacağım. Şuradan start stop'a basayım. Bu sayede klimam da çalışsın. Şuradan gösterelim. Klimamı teke aldım. Gerekirse ikiye alalım. Şu an hava yirmi dört derece olduğu için zaten sadece havalandırmaya ihtiyacım var ama yirmi üç buçukta bu güzel çalışsın. Şarj olurken ben de burada şuradan televizyon izleyebilirim, YouTube izleyebilirim ya da başka işlerimi yapabilirim otururken. yüzde otuz dört oldu bile, bakın çok hızlı şekilde şarj oluyor. Çünkü maksimum gücü alıyor şu anda. Evet, bu şekilde şarjımızı yapalım, bakalım ne kadar sürede olacak. Sonrasında da yola hazır olalım.
Evet, şimdi aracımız yüzde doksan şarja geldi. Yanında araç geldiği için tabii şarj hızı yarıya düştü. Şimdi zaten yüzde doksandan sonra iyice yavaşlıyor. O yüzden şu ankini söylemiyorum bile. Ama yana araç gelince biraz yavaşlıyor tabii. Yani yana araç gelince maksimum doksan alabiliyor. Ona direkt düşmüştür zaten. Şimdi yüzde doksanda da daha da düştü. Ve yüzde doksanla ben dört yüz elli gider diye tahmin ediyorum. Zaten tahmini mesafeyi de dört yüz otuz dokuz kilometre gider diyor. Ben Eskişehir'den Antalya'ya gideceğim. Zaten mesafe o kadar. Bir de yolda zaten alırım. Mola veririm elbet. O yüzden bu şarj bana gayet yetecektir. O yüzden yapacağım şey şu olacak. Şimdi burada artık durdur kilidi aç diyeceğim. Onu da şuradaki tuşla yapıyorum. Buradan yüzde doksan bire de gelmiş. Durdur kilidi aç diyelim. Şarj başarıyla durduruldu dedi. Şimdi de burada kilidi aç diyor. Hemen kilidi aç deyip şöyle şuradan kilidi aç diyelim. Dışarı çıkıp kilidi açalım. Evet, aracın şarjını tamamladık. yüzde doksan bir gösteriyor. Tabii o daha yeni yüzde doksan bire geldiği için aslında yüzde doksanın sonu gibi düşünebiliriz. Şimdi frene basıp start tuşumuza basalım. Aracı çalışır hale getirelim. Herhangi bir problem yok. Kemerimizi takalım. Ve yolumuza çıkalım. Şuna da tamam diyelim. Toplamda aslında bir otuz beş dakika civarı şarj etmiş olduk. yüzde otuzdan doksana yüzde altmışlık şarj. Şimdi bununla yolumuza devam edebiliriz. Şöyle çıkalım ve yolumuza devam edelim. Yarın da dediğim gibi yola çıkacağız Antalya'ya. Bakalım o süreçte nasıl bir tüketim olacak, onu da sizlerle paylaşırım. Eskişehir'den Seyit Gazi üzerinden Afyon üzerinden Antalya Kemer tarafına geçeceğiz. Ve onun için aracımızı yüzde doksana şarj ettik. on yedi kilowatt saat tüketimimiz var. Bu ne, ne aslında? yüzde doksan bire geldiğinde durdurmuştum ve ondan sonra şarj ettiğim yerden kaldığım yere altı buçuk kilometre Eskişehir'de yirmi üç derece sıcaklıkta yol yaptım. Orada da on yedi kilowatt saat tüketim olmuş. Üzerine bir de işte yüzde doksanla Antalya'ya doğru yola çıkacağız buradan. Dediğim gibi Seyit Gazi üzerinden gideceğim. Tahminim işte yüzde doksanla bunun da bahsettiği gibi dört yüz elli kilometre civarı yol gideceğim. Bu da zaten tahmini dört yüz elli veriyor. Ama yol üstünde elbet şarj ederim. Nerelerde duracağız? Tüketimler nasıl olacak? Onları da yol boyunca göstermiş olacağım. Yani şimdi yola çıkalım ve sonuçları görelim. Tabii şu an saat yirmi bir elli iki. Şarjdan sonra geldim. Ama sabah yola çıkacağım erkenden gün, gün doğumunda. O yüzden yola çıktığımda saat daha farklı olacak. Yani güneş doğmuş olacak. Evet, hep beraber nasıl olduğunu görelim tüketimlerimizin ve yolculuğumuzun.
Herkese merhaba. Sabah saat altı buçuk, on yedi derece. Hava bayağı serin Eskişehir'de. Ağustos'un on yedisindeyiz. yirmi üç buçuk derece ayarda olduğu için bu hemen ısıtmaya başladı. Isıtıcı çalıştı. O da başlangıçtaki tüketimi artıracaktır. Şunu bir kademeye alayım ben. Şimdi yola çıkacağız ve Antalya'ya doğru gideceğiz. Antalya'da sıcaklık otuzlara çıkacaktır zaten öğlen vakti. Sabah olduğu için şu an serin. Bakalım nasıl tüketimlerimiz olacak, onu da hep beraber görelim. Afyon'u geçtik, Sandıklı'yı geçtik ve ondan sonra Dinarali Lavanta yeri var. Orada bir mola verdik şimdi. Saat dokuz otuz altı oldu. Şöyle göstereyim. Seyit Gazi üzerinde Afyon'a gelene kadar on üç on dört derece sıcaklıklar vardı ve araç içeriği ısıttı hep klima kapalı olmasına rağmen. Şu anda da klima kapalı. Şu an yirmi altı derece. Hani klima kapalı normal durabiliyoruz ama büyük ihtimal hava ısındıkça klimayı açacağız. Yani klima kapalı şekilde geldik buraya kadar. Toplamda iki yüz yirmi beş kilometre. yüzde doksandan otuz sekize indi. Dolayısıyla yüzde elli ikilik bir şarj tükettik. yüzde bir ile dört tüketse yüzde elli iki ile dört yüz on kilometre tüketiyor. Yaklaşık dört yüz kilometre ya da dört yüz on kilometre yüzde yüz şarjla menzil veren bir profille geldik. Bayağı tüketim yaptı burada, bu yolda. Bunun sebebi de büyük ihtimal işte dediğim gibi sıcaklığın düşük olması. Sıcaklığın düşük olması bataryayı çok etkiliyor. Burası on, on üç derecelere kadar düştü. on üç on dört gösteriyordu hep. Bir Afyon'dan sonra böyle biraz artmaya başladı sadece. Dolayısıyla tüketim de yüksek oldu beklediğimden. Yani havalar sabah soğuk olduğu için bayağı yüksek bir tüketim oldu diyebiliriz. Beklediğimden fazla tüketti bu gelişimde. Bir de Seyit Gazi içerisinde, aslında Seyit Gazi yolunda diyelim, çok fazla yol yapımı var. İyice artmış. Daha önce geldiğimde sadece bir tane bir kilometrelik falan çok yavaş gittiğimiz yer vardı. Bu sefer üç dört tane işte taşlık bir yer oldu. Oradan şu anda gitmek hiç iyi değil aslında. Ağustos iki bin yirmi beşten bahsediyorum. Ama orayı genişletiyorlar. Genişlik, genişlettikten sonra rahat olacaktır. Ama şu anda çok yavaş getirdi bizi. Yani üç saatte gelebildik bunu. Ortalama hızında o yüzden düştü. Afyon'dan sonra özellikle işte yüz on beş yüz yirmi kilometre hızlarla, hatta şurada sabitleyicim yüz on beşte şu anda. yüz yirmi yüz on beş hızlarla geldim. Buraya kadar gelmiş olduk. Şimdi buradan da Antalya'ya devam edeceğiz. Burada bir Z E S şarj istasyonu var yavaş. Bununla şarjı biraz şarj edeceğim. Şu an yüzde otuz sekizde. Yani bununla Antalya'ya gidemem gibi gözüküyor. Buradaki alacağım şarj belki beni kurtarır. yirmi iki kilowattla aldığı için biraz hızlı alabilecektir diye umut ediyorum. Bakalım ne kadar şarj almış olacağız buradan. Bir kahvaltı yapacağız burada. Kahvaltı süresince ne kadar şarj alacağız onu da göreceğiz. Şu an saat dokuz otuz sekiz. Bakalım ne kadar sürede ne kadar şarj almış olacağız. Onu da size göstermiş olacağım. Tabii buradaki Z E S şarj istasyonunun gördüğünüz gibi şeyi yok. Kablosu yok. Bu kabloyu kendiniz taşımanız gerekiyor. TOGG'un yanında veriyor bu kabloyu. A C, A C kablo. Onu oraya takacağız. Sonra da şarjı başlatacağız. Evet, şarjı başlattık Z E S'ten. Şöyle. Z E S'te yavaş şarjın kilovatı sekiz doksan dokuz. Şu anda şarj oluyor gözüküyor. yirmi bir nokta dokuz kilowatt da oluyor. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama. Şöyle şarjımızı yapalım. Kahvaltımızı yaparken. Bakalım ne kadar dolacak onu da görmüş olacağız.
Zeste şarjımızı yaptık. Şu an saat on kırk. Yaklaşık bir, bir saat on dakika durduk burada ve yüzde otuz sekizden yüzde altmışa gelmiş. yüzde yirmi ikilik şarj yapmışız. Gayet güzel oldu. Bu bizi Antalya'ya götürdü diye tahmin ediyorum. iki yüz elli kilometre civarı yolumuz var. Bakalım gidebilecek miyiz? Antalya'ya geldik ve Antalya'dan Kemer'e doğru giderken bir beş dakika ihtiyaç molası verdik. Burada da tüketimleri hemen bahsetmek istiyorum size. Şarjdan itibaren Dinar elli'de şarj etmiştik Lavanta Bahçesi'nde. on beş nokta üç kilowatt saat tükettik. Oradan buraya gelişti. Hava sıcaklığı yükselince tüketimler düşüyor. Bir de yokuş aşağı burası. Şu an otuz bir derece mesela ama dışarıda güneş görünce otuz dörde falan çıkıyor. Klima full açık. Gidiyoruz. Ve yüzde yirmi beşe düştü. Eğer şarj almamış olsaydık yüzde otuz sekizdi. yüzde altmışa kadar almıştık. yüzde yirmilik, ikilik bir şarj. yüzde altmıştan yirmi, yüzde yirmi beşe düştük. yüzde otuz beş tükettik. yüzde otuz sekizden yüzde üç kalacaktı buraya geldiğimizde. Yani aslında şarj almadan da buraya gelebiliyoruz ama burada mecbur şarj almamız gerekiyor. yüzde üç kalıyor çünkü. Yani ucu ucuna varabiliyorduk aslında yüzde doksan şarjla Eskişehir'den çıktığımızda ama oradaki yüzde otuz sekizden yüzde yirmi iki şarj alıp yüzde altmışa çıkış bizi kurtardı aslında. Bu da büyük ihtimal yüzde beş daha harcayıp varacağız. Şu an gezi uygulaması da zaten öldü. yüzde yirmi ile varacaksınız diyor. on sekiz kilometremiz kalmış. Kemer tarafına, Beldibi'ne gidiyoruz. Yani tüketimlerimiz bu şekilde şarjdan itibaren. Güncel sürüş de toplam Eskişehir'den on yedi nokta altı kilowatt saat tüketmişiz. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle devam ediyoruz. Son varışımızda da tüketimlerden bahsederim yine. Antalya Beldibi tarafındaki otelimize geldik tatil için ve burada şimdi tüketimimi gösterirsek dört yüz otuz üç kilometre tam Eskişehir'den buraya yol yaptık. on yedi buçuk kilowatt saat tüketimimiz olmuş. Ve bu tüketimde bizim ne kadar tüketti onu söyleyelim. yüzde doksanla başlamıştık. yüzde otuz sekize Dinar eline geldik. yüzde otuz sekizden yüzde altmışa doldurduk. Oradan yüzde yirmi ikilik bir dolum yaptık yani. Ekstra. Ve şu anda da tam yüzde yirmi ikilik var. Yani bunu da ondan çıkarırsak yüzde doksandan yüzde sıfıra dört yüz otuz üç kilometre yapmışız. Yani yüzde doksanla dört yüz otuz üç kilometre yapmışız. Çok güzel aslında. yüzde yüzde de böyle bir dört yüz seksen falan yapmış olurduk. Burada işte menzili biraz düşüren, ben aslında beş yüz üstü bekliyordum. Biraz düşüren sabahki serinlik oldu. Eskişehir'den çıktığımızda Afyon'a kadar çok soğuktu hava. on üç on dört derecelerde geldik. O aracı ısıtmak zorunda kaldığı için ekstra etkiledi. Ama ondan sonra hava ısındıktan sonra daha güzel tüketim oldu. Bir de yokuş aşağı zaten şeyden sonra, Afyon'dan sonra nispeten. Onu da gösterelim. Şarjdan itibaren on beş nokta iki, bakın daha düşük bir tüketim var. Burada on yedi buçuktu.
on yedi buçukla ne yaptık? Yani biz kil-, kilometrede bir nokta yetmiş beş lira gibi düşünebilirsiniz. Hatta burada bu otelin şarj yerleri de var bakın. Buradan şarj edeceğiz aracımızda. Kolaylıkla işimizi kolaylaştıracak bu sayede hemen şarj edip devam edeceğiz yolumuza. Afyon'dan sonra da on beş nokta iki, yani kilometrede bir nokta beş lira tüketmiş gibi olduk diye söyleyebiliriz. Hala yüzde yirmi iki şarjımız var. Orada iki şarj almışız ve sadece kahvaltı yaparken sabah şarj aldığımız için ekstra şarj molasında durmadık. O yüzden de sabah yedide çıktığımız yolculuğumuza on üç on sekizde gelmiş olduk. Toplam işte altı buçuk saat gibi falan bir şey oldu. Bunun neredeyse bir saat on dakikası da mola. İşte beş saat yirmi dakika gibi bir civarda Eskişehir'den buraya kadar gelmiş olduk. Bayağı güzel bir geliş oldu aslında diye söyleyebiliriz. Bununla da tamamlamış olduk aslında bu seyahatimizi. Videomu da burada tamamlayacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.